Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Brawl Stars TikTok videolarına bakacağız. Bakın gülmekten karnını ağrıtan TikTok videoları. E, ama eğer beş kere gülersem, toplamda beş kere gülersem hesabımı sileceğim. Brawl Stars hesabımı ve silmemek istiyorum. Çünkü e, onu çekilişte kullanacağım. Colette'li hesap. Şimdi başlayalım. Atladı. Alakası yok bu arada. Komiklikle. Bunun da yok. Ay. Elhamdülillah. Bak bu güzelmiş. Birazcık.
Seni seviyorum bunu tüm dünya alem duysun.
Evet. Abone olana Amber, beğeni atana Leon ve yorum yapana Colette. Ben yorum yaptım ve bana Colette çıktı gerçekten de.
Из башки изумрудный свет. Три, четыре, пять. Всякую беру шесть. Мои ребят горят, Я гоню быстро, не подъедешь.
Bunu tam bilmiyorum bunu.
Bir şey fark ettim. Colt'un yeni skininde iPhone on bir var lan. Oğlum daha bizde yok. Brawl Stars üyeleri bu kadar para mı kazanıyor?
iPhone.
Yani bir zahmet diyelim ya. Ondan sonra zaten oyunun yüklemelerinden falan kazanıyorlar. Oyuna para yatıranlardan kazanıyorlar. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni sezonun gelmesine sadece bir gün üç saat kaldı. Hatta gerçi siz bu videoyu izlediğinizde bir gün üç saat kalmış olmayacak. En iyi baba tipi ya.
Bir dakika. Ha, tamam. Ben de tam okuyamadım bu arada. Arkadaşlar bazı videolarda şey, e, facecam'i değiştireceğim. Benziyor, evet. Doğrudur. Ne işte. Yani. Ya şu mücadeleci kol çok güzel bir kostüm ya. Tabii ki Zebani bu çok güzel. Çok kötü. Bu arada daha hiç gülmedik. Güzel paslaştılar.
Arkadaşlar her an aramızdan ayrılabilirim. Komşu internet faturasını yatırmamış. Buna sorumlusun.
Son bir dilek hakkın daha var. Dile benden ne dilersen. Vefat eden babamı görebilir miyim?
Hepsi Burada'nın efsane cuma indirimleri bu akşam başlıyor.
Reklam çıktı.
Hayalindeki ürünlerde fırsatları yakalamak için indirim alarmını kur.
Ya bize ne hepsi buradan ya.
Uygulamayı indir, saat yirmi bir bekle.
Arkadaşlar reklam ben yapmıyorum. Bu arada live'den izliyorum bu işi. Live'ın koymuş arda arda iki reklam nedir arkadaş? Bana ne reklamdan? Bak. Sonra niye olmuyor? Heh, tamam. Bilmiyorum. Ha tamam oldu.
Ben bu nasıl etkileyeceğim ya?
Kızlar laf sokan erkeklerden çok hoşlanır.
Merhaba, seni annen doğurmamış, sıçmış.
Şöyle.
Yazık kafana. I believe in the code. Let's go!
Leon çok havalıydı bu arada.
Yes! Let's settle this beef. You the main attraction. Lights, camera, action.
Mortis böyle.
Mama, mama.
Oy. Tam olarak anlamadım. Birinci gülüş. Ama dakika beş. Bu arada o kadar da komik değil. Bu arada ben kayıtta mıyım? İnşallah kayıttayım. Ha, tamam. Yani. Crow Mortis'inkini niye çaldın kardeşim?
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek çünkü.
İkinci gülme. Arkadaşlar, Sprout'un yemeği yeşil e, ya bu Rosa'nın aksesuarındaki çimen. İsmi Mafya Babası. Ghost Lord. Yani. Çok da komik değil bu arada. Yaptı, yapacağım dedi, yaptı arkadaşlar bu arada.
Eski hallerini ve yeni hallerini gösteriyorlar arkadaşlar. Bak o oraya ışınlanacak, onu öldürecek, gidecek. Şaka yaptım yine. Bakın şimdi. Söylemiştim. Ama öldürmedi. Korkuttu sadece. Evet, yine reklam çıktı ya. He, tamam. Şimdi bir dakika. Şurada bir dakika arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Arkadaşlar kaç dakika oldu? dokuz. Ha, eski halleri. Değişik yerleri. Değişik bu arada. Tamam, tamam anladık. Anlayanlar yorumlara yazsın. Değişik. Ben anlamadım bu arada. Vurmadan geri ışınlandı. iki bin on dokuz. Ricochet'un kostümü. Ya bu bug'ı ben de anlamadım bir türlü ya. Bir efekt vermiş.
Şimdi öldüler. Arkadaşlar bu arada hala iki kere güldük ve on birinci dakika olmuş, son dakika. Son üç gül, üç kere daha gülersek hesap gidecek.
En azından hapse girdik de gelin şurada Selena'yı çağıralım kızlar. Aa, Selena benmişim. Abi gelin size Adana'nın koronada geldiği son noktayı anlatayım. Şu an böyle giyindiğime bakmayın. Geçen hafta Adana'da yaz sıcağı var. Ben de spor salonuna yürüyerek gittim. Yolda bildiğin manyak gibi terledim. Vücudum hararet yaptı lan. Salonun girişinde hoca elinde ateş ölçer beni bekliyor. Doğrulttu kafama, ateşimi ölçtü. otuz sekiz derece. Çağrı dedi, sen korona mısın lan? Hocam dedim değilim. Oğlum bak doğru söyle, emin misin, kızmayacağım. Hocam dedim vallahi değilim. Tamam o zaman şimdi geç klimanın altında beş dakika otur. Ateşin düşerse seni salona öyle alacağım. Adam beni soğutmaya bıraktı lan. Oğlum motor muyum ben? Ben neden şu an buzdolabına girmeden önce soğuması gereken ve bu yüzden tezgahta bekletilen çorba gibi oldum? Hadi bir çare mi olur ya?
üç kere güldük. Bitti bu arada. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Dediğim gibi eğer beş kere gülseydik hesabı kapatıyorduk ama gülmedik ve bitti. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Video durdu mu ya?